Evet arkadaşlar, şu an Engiz Bafra yolundayız. Sinop tarafına doğru gidiyoruz. Bafra'ya da az bir yolumuz kaldı. Bitmek üzere. Koordinatlar sıfır on on beş sıfır elli beş Samsun. Yola devam ediyoruz. Emir arkadaşım burada. Bir araç bozulmuş. Ona yardım için durduk. Ee, Ahmet Arif, Binali amca ve Ulaş dostum, yol arkadaşım yardımcı oluyorlar. Gördüğünüz gibi Bafra'nın güzel ovasında, Kızılırmak'ın yaratmış olduğu bu ovada beklemekteyiz. Yola devam edeceğiz az sonra. Gördüğünüz yokuşu çıkacağız ve Bafra'ya giriş yapacağız. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, Kızılırmak'ın başındayız, Bafra'dayız arkadaşlarımızla. Şu an an itibariyle seni de çekebilirim. Ekip sağlam. Ve şu an o meşhur köprüdeyiz. Kilometreleri açtık. Kızılırmak'a geldik. Size böyle bir manzarayı gösteriyorum. on numara bir yerdeyiz şu anda.
Ama saat herhalde.
Ahmet Bey, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Hocam ilk önce sıcak, tabii yorucu ama böyle bir ekiple gitmek gurur verici.
Evet, yorucu. Çok güzel.
Heyecanlıyız. Bakalım Kapıkaya'da neler bekliyor bizi.
İnşallah. Devam ediyoruz. Çok güzel. Emir Bey, düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Yolun üçte birini geldik.
Çok güzel.
Geriye daha zor kısımlar kaldı.
Evet.
Tabii ki aşacağız yani. Bizim için zor fark etmiyor biliyorsunuz.
İnşallah. Aşacağız. Evet arkadaşlar, şu an Bafra'da. Yolumuz çok kısa bir Yolumuz çok kısa kaldı, öyle söyleyeyim. Ee, uzun bir yokuş çıktık. Dik yokuşları açtık. Dağları açtık. Hangi dağa geçtik biz? Paraşüt atlanan dağ neydi? Paraşüt atlanan dağ ne? Heh. Kapıkaya Dağı'nı geçtik.
Daha geçmedik.
Geçme, geçtik diye biliyorum. Geçmemiş de olabiliriz. Ben çok bilmiyorum. Her neyse, biraz daha yolumuz var. Az kaldı. Bitiriyoruz. Terledik bol bol. Evet. Şimdi.
Fotoğraflık. Hatta herkes tek tek çıksın.
Evet.
Resim çek.
Güzel yollardan geçtik.
Benim videonun çekerken de resim çekme özelliği.
Ahmet hocam. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik mi?
İçtik hocam valla.
Emir hocam. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yer sevdik mi?
Bedel ödendi.
Bedel ödendi. Evet. Buralardayız. Doğanın sahipleri doğaya sahip çıkıyor. Biz ancak muhafızız. Yola devam. Evet arkadaşlar. Ee, şu an Bafra'dayız. Kolay Barajı'nın kıyılarından Asarkale olarak bilinen mevkiye ulaştık. Burası Asar Köyü ve karşımda gördüğünüz, karşınızda görünen yerde Asarkale olarak bilinen eski tarihi bir yapı. Yine burası böyle yol boyunca uzanıyor ve bu tarafa doğru devam ediyor. Kayalık bir bölge. Çok eski zamanlarda buranın ee, eski savaşçılar tarafından kullanıldığı biliniyor. Şu an arkadaşlarım da ulaştı yanıma. Buraya.
Geldiler. Epey yorulduk.
Ne sürüyor?
Görmüyor musun oğlum tabelayı?
Oğlum hemen şurada ya.
Tabelayı görmüyor musun diyorlar.
Bilmiyorum.
Tabelayı gördük Emir Bey.
Güzel bir yer, mekan vardı.
Mekanı anlatır mısınız lütfen?
Hocam kayıklar mayıklar mis gibi. Şu an bir dereye atlamak istiyorum hocam.
Mükemmel. Sen anlatır mısın senin mekanını? Çözeceğiz hangi tarafa gideceğimizi. O tarafa doğru gideceğiz. Şurası Asarkale değil mi bildiğimiz?
Neresi?
Şu delikli yer.
Orayı bilmiyorum. Bu tarafta olması lazım.
Bilal hocam nerede hocam?
Ha, Asarkale olarak gösterilen yer.
Geliyor. Nerede geliyor ama?
Binali amca. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, hedefimize ulaştık. Çok güzel bir alandayız şu anda. Burası Kolay Barajı'na ait. Bafra'ya ait. Ee, benim arkamda burası değil. Bu burası Bafra'dan geldiğimiz yol. Bizim geçtiğimiz yol. Şu arkamda gördüğünüz yolda e, Kavak Havza tarafına doğru gidiyor. Yani Samsun'un iki üç ilçesini birleştiren yerlerden birindeyiz. Yüksek dağların arasındayız. Burada gördüğünüz gibi. Diğer videoda da bahsettim, arkamda e, kale olarak geçen bir yer var. İleride de devam ediyor buranın şeyleri. Ee, daha ileride yapılar var. Biz o kadar gitmeyeceğiz. Artık yavaş yavaş e, hedefimize ulaştık. Dönüş yoluna geçmeye hazırız. Yavaş yavaş geçeceğiz. Buyurun Emir Bey. Kaç kilometre yolumuz kaldı? altmış beş kilometre yolumuz kaldı. yüz kırk kilometrenin neredeyse yarısından fazlasını geldik. altmış beş kilometre yolumuz kaldı. Artık dönüş yoluna geçiyoruz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. İttirmezseniz gitmez.
Tabii tabii dikkat edin sadece yeter.
Kaska dokunmayın yeter.
Öyle dedim ya şimdi dokunma döküsü geliyor biliyor musun?
Bu nasıl böcek lan? Vay arkadaş.
Şunu doldurayım arkamca. Bulamıyor ulaşım, dikkat et.
Garmin
Yani telefon.
Garmin Garmin. Şey yontmuşlar her şeyle.
Ha. Ha.
Şey. Abi şuraya soksana kaç santim giriyor.
Şimdi bir şey soracak gidince.
Oraya sokma bence.
Abi nereden geliyorsunuz?
Aynen.
Şak şak fotoğraflar.
Aynen.
Oğlum şurası ne kanka?
Unuttum.
Bak şurada kale şeyleri var. İleride.
Evet olur.
Or buraya yapmışlar bir şeyler.
Ben
Evet evet.
Çalışmışlar.
ayı, ayı enine bence onu.
Kanka ayı diye diye geçti.
Bak şu kafayı görüyor musun? Bakın tam uç.
Oh, oh.
Evet.
Bak kedi gibi bir şey şekli var. Köpeğe benziyor. Kedi gibi bir şey.
Aynen öyle.
Ne var ya?
Senin telefon açık mı?
Açık.
Ha?
Alayım. Nereden bakabilir misin? Bakın. Bakabilir misin?
Şu anda arkadaşlar
Açık bakma. Gerek yok tabii.
ee, Kolay Barajı'na biraz üst tarafındayız. Güzel bir çeşmemiz var burada. Oturacağız, dinleneceğiz. Değil mi arkadaşlar? Evet desenize. <laughs>
Ekip çok iyi. Neşeli geldik. Günün de güzelliği. Ortamı harika şeyler yarattı. Şimdi karşımızda Asarkale, Kızılırmak baraja bağlamışlar. Ama burası Kızılırmak. Bir köprümüz var. Buz gibi suyumuz var. Seyredenler kıskanmasın. Bisikleti varsa atlasın gelsin. Bekliyoruz. Ulan bende ne su varmış burada ya? Ha babam çıkıyor.
Benim bir tane yarım kar dağı vardı. Hangisiydi acaba?
Şu olabilir mi ters döndüğüne göre?
Kamera açık ama.
Ya bu. Peki
Değil.
Uzak dursana ya.
yarım gibi.
O da yarım gibi. Doğru da genelde hepsi dolu. Bu da aynı.
Kar dağı.
Ha, bu aynı.
Havada kerpeten.
Şu da kar dağı. Evet, bu da. Bu da aynı.
Cebede adam ağaca kerkiniyor ya.
Ya bu olabilir bakalım.
<laughs>
Tamam.
O kaçıncı boyut acaba?
Galiba dolu.
Tamam bu. Budur bu.
Ben hep
Olabilir. Şimdi.
Çok yarım değildi zaten böyle.
Gençler bak orada patates haşlamamız var.
Yumurta haşlamam var önünde. Kek var.
Şimdi yumurtaları çıkartacağım.
Emir hocam çakmağını çıkartır mısın?
Çakmak yok bende.
Bende var.
Serhat çaldı.
Harikasın. Harikasın.
Çakmak, çakı çakmak.
Şuraları taşla kapatalım da istersen.
Söylendi, getirildi.
Evet, evet, evet.
Harikasın.
Ne hocam?
Şöyle taşla şey yapalım da istersen.
Bence burada yapalım. Orada oturalım.
Bence de oluyor.
Ama orada da damlar çok yok.
Bir şey olmaz oğlum, otur hayatına gel.
İyi, bir an önce
Söndürürüz ya. O.
Sularımız var canım.
Etrafına taş koyalım.
Şurada yak.
O değil de millet o kadar dedik dedik de şimdi biz yakarsak <laughs> ne oluyor?
Şurada yaksak daha iyi değil mi ya?
Niye?
Kanka onlar şöyle çok kaldırmıyor.
Ama bak rüzgar var. Bak rüzgar.
İyi de çukur açacağız.
Neyi neyi? Bakın çocuklar bakın.
Şu, şunun arkasında yakalım mı?
Yapıyoruz. Bak onu diyorum. Yapıyoruz. Rüzgarın tersini alıyoruz.
Evet.
Bir tane suyumuz hazır olacak.
Hı hı.
Şimdi ben size bir tane bıçak vereceğim.
Bak rüzgar böyle şey yapıyor ama. Çok yerliyor.
Dinleyin beni. Bir bıçak vereceğim.
Taraftan işte.
Eşeceğiniz, eşeceğiniz.
Eşeceğim oğlum.
Daha da eşeceğiniz.
Oğlum eşeceğim.
Ya şurada yakalım.
Bu adamlar kanotuyu nerede yapıyor acaba?
Ne?
Batık minare bu tarafta kaldı gerçi.
Bak şimdi bu yandı. Ya burada, burada kana yapalım.
Oradan da geçeceğiz.
Çünkü durgun su burası. Gençler.
Şaka bıçağı değil mi? Abi saplayabiliyor muyum? Kendimi.
Manyak ya.
Abi çöp kimin? Sen kim attı onu ya?
Neyi?
Size atmış biri. Çok ayıp.
Ben yedim ama ben atmadım.
Bakın şunlar. Şimdi etrafta kuru kuru dalları bulalım.
Benim çantamdaydı.
Ha bıçağımız.
Aa, bu bıçak güzelmiş.
Şaka.
Her işe yarıyor. Ağaç keser, insan keser.
Şaka bıçağı.
<laughs> Şaka bıçağı demişsin.
Tehdit için güzel bir alet.
Ama baltanın yerini tutmaz.
Evet, baltanın yerine asla tutmaz.
Tamer amcanın baltası.
Ayı keser mi?
Ayı, ayıya faydası yok.
Ayı. <laughs> Ayı ne yapacak? Saplayacak mı bir tane?
Beyler küçük varsa aletiniz takabilirsiniz. İki gözlü bu.
Orada mı yapacağım?
Aa ben de takayım sana.
Evet. Şimdi şöyle çakı bulalım. Şuraya kim
Ay ay. Burada fullleyelim şarjları.
Ha, orayı çakıyla, çakıyla biraz toparlayın. Toprağı önce bakın. Nerede çakı? Bir de kuru dal bulmamız lazım.
Ne yapalım topla?
Haddime değil. Yok dedi hocam dedi. Siz dedi bana bilgi verin. Bir otuz kırk dakika misal anlattım. Sonra teşekkür etti. Hocam dedi, Binal hocam dedi, şu anda çoktan hepsi amfide seni dinlediler dedi. Onlar da kabul ettiler. Meğersem bu branşı kimse bilmiyormuş. Bakın üniversiteye giden. Rektörle konuştum Van'da. Bu branşı Türkiye'de şu anda üniversiteler daha şeye devreye sokmadı. Ne kadar ilginç değil mi?
Ne branşı?
Yürüyüş.
Yok mu?
Tabii tuvalete giderken yürüyüş değil yani. O ağaca giderken yürüyüş değil. Olimpik yürüyüş. Olimpik.
Evet arkadaşlar, Bafra'dayız. Mükemmel bir manzara size gösteriyorum şu anda. Dağların aktığı Kızılırmak Nehri, dağlardan akan Kızılırmak Nehri, onca şehri geçen Türkiye'nin en uzun nehri şu an burada sizlerin huzurunuzda sizlere gösteriyorum. Bu nehir buradan aşağıya doğru Kolay Barajı'na akıyor. Kolay Barajı'ndan daha sonra e, Bafra'dan denize dökülüyor. Kızılırmak Nehri. Burası uzun bir yol geldik. altmış dokuz kilometre Samsun Atakum'dan buraya doğru geldik. Ve güzel manzaralarla karşılaştık. Kayalıklar, kayalıkların üstünde ağaçlar ve muhteşem bir manzara. Karşıda yine Asarkale var. Ee, özel istek üzerine şimdi burada bu güzellikler bana bir şey hatırlatıyor. Çok sevdiğim bir insanı. Ee, buradan sevgilimi çok seviyorum kendisine. İyi ki var. İyi ki bana destek oluyor. Ona teşekkür ediyorum. Var olsun Bafra, var olsun Samsun, var olsun sevginin gücü. Teşekkürler, saygılar.
Hava karardı. Hala dağdayım. Dağdayım diyorum çünkü ekipten ayrıldım. Sinirlendim. Niye sinirlendiğimi daha sonra söylerim. Başka videolarımda anlatırım mevzuyu. İşinizi. Gece yarısı Bafra'nın hiç bilmediğim bir köyünde tek başıma ilerliyorum. Hava karardı, ışığım yok. Bisikletim yeni olduğu için arka ışığım vardı bir tek. Onun da şarjı bitti. O da yanmıyor. Aşırı sinirliyim, aşırı öfkeliyim. Çok gerginim. Bir an önce ana yola inip eve gitmek istiyorum. Araba geliyor, İnşallah çarpmaz. Gelmiyormuş, duruyormuş. Her neyse. Bir an önce ana yola inmek istiyorum. Suyum bitmek üzere, yaralandı. Tek şişem kalmıştı. O da bitmek üzere. Aşırı yoruldum. Yorgunluğun üstüne öfke var. Öfkenin üstüne hala ana yolu bulamadım. Navigasyonum açık. Ana yolu bulursam çok mutlu olacağım. Ana yolu bulursam bir başka sıkıntı da ışığım yok. İnşallah çarpmazlar, ne diyeyim. İnşallah maşallahla ilerliyoruz şu anda. Nefret ettim bugünden. Çok kötü bir durum şu an yaşadığım. İnsan korkmuyor da değil yani. Dağın başındasın. Ne çıkacağının çıkacağını bilmiyorsun. Domuz çıkabilir, köpek çıkabilir. Eve giderim inşallah. Videoyu paylaşmışsam eve gitmişim demektir. Kapatıyorum. Yokuş çok dik. Görüşmek üzere. Saat dokuz oldu. Yüzümü görmüyorsunuz. Çünkü hala dağın başındayım. Ana yola inmeye çalışıyorum. Navigasyonu açtım. Yolum daha var. D on karayoluna ineceğim. Çukurları da görmüyorum artık. Bütün çukurlara girdim.
Ana yola inince babam aradı. Babam alacak. En azından ana yoldan öyle bir şeyden kurtuldum. Görünmüyorum bile. Şu işe bak ya. O kadar öfkeliyim ki. Şu karanlığa bak arkadaş. Şu an siz beni görmüyorsunuz. Ben önümü görmüyorum. Şükür elledim. Bir daha böyle tura gelirsem var ya. İki olsun. Bir şey de demiyorum. Başka bir şey demiyorum. Rezillik, yemin ediyorum rezillik. Hayır. Ah gözüme. Ah. Ah. Gözüme böcek girdi. Ah. İyiyim ya. İyiyim herhalde. Tamam. Pozitif olmamız lazım. Az kaldı. Yol düz. Sıkıntı yok. Problem yok. Babam alacak. İndiğim yere söyleyeceğim, babam alacak. İnşallah. En azından bak burada ışık var. Demek ki karayoluna yaklaştık. Bu da karayolu da ana yola yaklaştık. Türkçeci olmanın zararları. Kısacası çok rezil, Allah'ın belası bir durumla karşı karşıyayım. Böyle ekibin bir şey demiyorum ben ya. Arasınlar dursunlar şimdi beni. Bir kişi de aramıyor ki arkadaş. Demek ki o kadar da önemli değilmişiz. Yapacak bir şey yok. Yola devam. Yine girdik karanlığa. Beni göremiyorsunuz. Ben de önümü göremiyorum. Devam. Yola devam ediyoruz. Çok öfkeliyim. Yine paylaşırım belki. Bakalım inşallah ana yola inerim de paylaşmam. Görüşmek üzere.